Merhaba arkadaşlar, başka bir hissemiz F M İ Z İ P, Federal Motor İzmir Piston diye geçen bir hissemiz. Böyle bir yatay bir bandı var arkadaşlar. Yine sorulan hisselerden biriydi bu da baktığımızda. Bu yatay bandın bir yukarıya kırılım yapmasını istiyoruz burada. üç yüz yetmiş beş iki yüz altmış altı arası bir bantta bir hareketleri var ve bu hareketlerin yukarıya vurması üç yüz yetmiş beş üstünde, eski zirvesinin üstünde kapanış yapmasını bekliyoruz. Burada bir boğa tuzaklaması yapmış ve tekrardan ondan sonra aşağı gelip buradan da bir ayı tuzaklaması yukarıya doğru gitmiş. Baktığınızda burada birçok yerde bir, iki, üç, dört, şurada beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kere bir burada egale edememiş. üç yüz yetmiş beş bandını bunun üstünde bir kırılım yapar ise şayet yukarıya doğru bir hareketin hızlı hareketler yapabilir veyahut da üstünde güzel olabilir. Şu an yakın olarak yakın markajda baktığımızda üç yüz sekiz lira bizim bir stop noktamız. Şuradan hemen bir kısa yine yükselen çizgimizi üç yüz on iki lira olarak görüküyor. Bu bölümler bizim için önemli olarak görüyoruz. Hemen buna ayrıyetten bir dolar bazlı bakmak istiyorum. Dolar bazlı baktığımız zaman şöyle bir grafikte bir yapı var. Özellikle baktığımızda şuraları bir kaldıralım. Hemen bir yükselen trendimiz var. Dolar bazlı haftalık bir trend arkadaşlar bu. Haftalık trendler biliyorsunuz günlük trendler gibi değildir. Burada sekiz nokta seksen sekiz sent bir stop noktası olarak gözüküyor. Yukarıda ise şu an on nokta altı dolar olarak gözüküyor. Buranın kırılımı ise arkadaşlar hemen şöyle baktığımda yine burası on dört nokta kırk üç dolar üstünde kendisine yeni bir hikaye başlatabilir. Zirvesi ise arkadaşlar dolar bazlı yirmi sekiz dolar olarak gözüküyor. Kompozit grafik olarak da bakmak istiyorum hemen. Bir de kompozit olarak bakalım. Evet, kompozit olarak da baktığımızda esasında o R S I elli üzerinde olması güzel. Düşenli R S I'yi de kırmış. Şurada kısada yine bir kırılım olmuş, görüyorsunuz böyle. Burada şu bizim beyaz çizgimizi özellikle burada üç yüz yetmiş bir dolar, üç yüz yetmiş bir lira üzerinde kapanışlar görürsek burada da bize kompozit grafikte de artık, e, daha güzel bir görünüm sağlar ve kompozit grafikte bin lira hedef görüküyor. Tabii ki bunlar bir günde, beş günde, on günde olacak şeyler değildir. Kompozit grafikler uzun vadeli bakış açısıdır her zaman için, kısa olarak bakılmamalı arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum.